Gündem dışı ikinci söz Yılmaz Güney sineması hakkında söz isteyen Batman Milletvekili Mehmet Ali Aslan'a aittir. Buyurun Sayın Aslan, süreniz beş dakikadır. yirmi diye düşünüyorum.
Teşekkürler Sayın Başkan ve Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. bir Nisan bin dokuz yüz otuz yedi Yılmaz Güney'in doğum günüydü. Bugün yaşasaydı seksen bir yaşında olacaktı. Ee, ama sürgünde Paris'te hayatını kaybetmiştir. kırk yedi yıl yaşamıştır ve kırk yedi yılın dörtte birini yani on iki yılını maalesef hapiste geçirmiştir. Tabii Yılmaz Güney'in hatırasını canlandırmak için ben bu fötr şapkasını da getirdim. Her zaman filmlerde kullandığı bir şapka. Yılmaz Güney'in sözlerini size nakletmek istiyorum. Kendi döneminde ilgili iktidar ve sultaya neler demiş? Bugünle muhasebesini, mukayesesini yapmak için nazarlarınıza arz edeceğim. Bu duvarlar, bu parmaklıklar, bu demir kapılar yetmiyor bizi ayırmaya, bilin. İnsanları taş duvarlar, demir parmaklıklar arasında terbiye etmeyi, onların düşüncelerini önlemeyi düşünen anlayış yıkılacaktır. Yaz bunu da hakim bey. Umuda kelepçe vurulmaz. Asıl hapishane insanın kafasında yarattığı hapishanedir. Hayatı sınırlayan hapishane odur ki ilk fırsatta yıkılmalıdır. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Yaşasın onuncu köy. İşte Demirtaş ve arkadaşları da yaşasın onuncu köy dedikleri için şu anda maalesef hapishanedeler. Onun nezdinde bütün siyasi tutukluları, bütün düşünce suçlarını buradan selamlıyorum. Gülümsüyorum çünkü biliyorum ki gülümsemek dostlarıma karşı sunduğum en güzel ikram, düşmanıma karşı da vurduğum en büyük asil darbedir. Arkadaşlar, dışarıda bir şeyler oluyor. Farkında mısınız? Uykuda olanları sarsın, uyandırın. Herkese söyleyin, yakında ışıklar kesilebilir. Yani ampul dememiş, ışıklar kesilebilir. Karanlıkta ne yapacaksınız? Baylar, korkunuzu, telaşınızı anlıyoruz. Bugün otlandığınız toprakları, fabrikaları, madenleri korumak için her türlü vahşete hazırsınız. Ama bilmelisiniz ki korkunun ecele faydası yoktur. Ve hiçbir vahşet bizi haklı davamızdan caydıramayacak, caydıramayacaktır. Zulme dayalı bütün saltanatlar yıkılacaktır.
Kendi yarattığınız sosyal, siyasal çekişmeler içinde boğulacaksınız. Bizim ülkemize dönme hem de zaferle dönme umudumuz ve güvenimiz vardır. Ama sizler bir gün kaçacak ve bir daha dönemeyeceksiniz. Beyaz Ruslara bakın, Kral Faruk'a, Şah'a, Somoza'ya bakın ve halkın geleceğini düşünün. Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüz boyunca gurbette türküler söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız ama mutlaka kazanacağız. Ben bir kavga adamıyım. Sinemada, sinemada bir kavganın halkımın kurtuluş kavgasının sinemasıdır. On binlerce, milyonlarca insan beni izler. Hedefim onların sevgisine layık olmak, farkında olmadıkları şeyleri göstermek, onları uykularından uyandıracak filmler yapmak, onları toplumsal mücadeleye katmak için çalışırım. Yine dünyanın öbür ucunda hiç tanımadığımız bir insanın gözyaşı bile içimizi parçaladı. Kedilere ağladık, kuşların yasını tuttuk. Kendimizden başka herkesin üzüntüsünü üzüntümüz, acımız, acımız yaptık. İşte bu sözleri söyleyen Yılmaz Güney'in iki bin altıda Batman Belediyesi, Belediyesi'nce halkın talepleri doğrultusunda kurduğu bir sinema vardı. iki bin altıda. iki bin on altıda kayyum gelince her ne hikmetse bu sinema kapatıldı ve kapatıldıktan dört ay sonra da yandı, bitti, kül oldu. Hani o komşu komşu hu hu tekerlemesi var ya, en sonda yandı, bitti, kül olduğuyla bitiyordu. O sinemanın da akıbeti kayyumdan sonra aynen öyle oldu. Yandı, bitti, kül oldu. Peki kayyum ne yaptı? Bir buçuk yıldır, yaklaşık bir buçuk yıldır bu konuda sinemanın yapılması
Sözlerinizi tamamlayın Sayın Aslan.
hiçbir somut adım atmış değildir ve zaman zaman belediyenin sözde yaptıkları anketler sosyal medyada vesairede sinemayı tartıştırıyor. Biz o sinemanın yerine ne yapalım diyor. Park mı yapalım, cami mi yapalım, başka bir şey mi yapalım? Dertleri cami falan da değil arkadaşlar. Cami yapmak isterlerse Alan geniş, yirmi sekiz dönüme sahip o park ve Yılmaz Güney sinemasının bulunduğu alan. Eğer siz camide samimiyseniz ve Yılmaz Güney'in ismine karşı olmadığınızı da iddia ediyorsanız, savunuyorsunuz, kültüre, sinemaya, sanata karşı olmadığınızı da iddia ediyorsanız, yine o yirmi sekiz dönümlük alanda bir sinema yaparsınız, adını yine Yılmaz Güney verirsiniz. O alana bir cami de yapılabilir. Yine samimiyseniz, şahsi görüşüm, eğer gerçekten bu konuda iddialıysanız, hadi buyurun Yılmaz Güney ismini camiye de sinemaya da veriniz. Sayın Başkan, biraz daha bir ek süre isteyeceğim. Ee,
Son olarak size bir dakika daha süre veriyorum Sayın Aslan.
camiler son zamanlarda mabetler çok istismar ediliyor. Bu konuda ahir zaman hadisleriyle ilgili Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın birkaç hadisini sizinle paylaşmak istiyorum. Enes bin Malik'ten rivayet edilmiştir, sahihtir. İnsanların cami inşa ederek övünmeleri kıyamet alametlerindendir. İnsanlar cami yapmakta birbirlerine övünürler, sonra da azı müstesna oraları ilimle ve ibadetle mamur etmezler. Kıyamet alametleri minareler çoğalacak, uzatılacak, camiler süslenecek, ilim azalacak, cehalet artacak, tefecilik artacak, rüşvet artacak, hakimler tarafından haklı hükümler satılacak, zulüm artacak, emin kişilere hain gözüyle bakılacak, hainlere de emin gözüyle bakılacak, gerçek alimler azalacak, yağcı ve yardakçı sahte din adamları artacak. O zamanın insanları arasında zalimler aziz ve muteber ve muhterem olacak.
Teşekkürler Sayın Aslan.